E, projeleri bu dönem e, bir yarışmaya yine onu
Evet. Hilal'im mi hocam?
Evet.
söyleyebiliriz herhalde.
Tabii <laughs> kendi <laughs> söylemiyor ama.
E, Aydın Doğan Vakfı'nın düzenlediği Genç İletişimciler e,
Hı hı.
Hı hı.
yarışmasına on beş civarında radyonun projesini gönderiyoruz.
Evet, on beş civarında radyo.
E, yarışmaya e,
Hı hı.
Hı hı.
katılabilecek durumda olan e, programlar seçildi ve bunları gönderiyoruz.
Hilal'im mi programları?
Evet. Benim içerisinde yok.
Hilal e,
Yok ama tüm
olmadı.
Benim yok.
radyonun
Evet.
Evet.
değil mi?
Ekip işi zaten yani.
Evet.
Proje ve uygulama alan öğrencilerimizin.
T V grubu da radyo grubu da hep bir ekip işi. T V grubundaki arkadaşlarımız da yine radyodaki arkadaşlarımız gibi öğrenciler. Kameradaki arkadaşımızdan e, resim seçme masasındaki arkadaşlarımızın hepsi Yakın Doğu Üniversitesi öğrencileri. E, gerçekten her kategoride, e, bir şeyler öğrenebiliyoruz. Radyoya inip merak ettiğimiz bir şey olduğu zaman arkadaşlarımızla beraber görebiliyoruz.
Evet.
Onlar, e, T V stüdyolarına gelip, e, ışıkla ilgili veya kamerayla ilgili bilmek istedikleri şeyleri öğrenebiliyorlar. Sürekli bir, e, eğitim demeyeyim de sanki kompleksin içinde bir yaşam devam ediyor.
Hı hı.
Türkiye'deki, e, baktığınızda holdingler var işte. E, demin hocamın dediği gibi e, büyük kurumlar yarışmalar düzenliyorlar.
Hı hı.
E, ama gerçekten oradaki yaşam tarzıyla verilen hizmette, e, Kıbrıs için değerlendirirsek gerçekten Yakın Doğu'nun, e, ayrı bir yeri var. Diğer özel kanalları bile, e, teknik imkanlarıyla bazen, e, zorluyor bile diyebiliriz, değil mi hocam?
Evet, çünkü
Aslında şeyi söylemek lazım. Pardon, sözünü kestim. Final haftası bit notları da verdik. Yani bunları Emrah'a zorla söyletmiyoruz.
Evet, ya, yağ çekmiyorum bugün.
Yani finallerden önce
<laughs> Evet,
Evet.
olsaydı düşünmemiz
bitti. Evet.
Ve
gerekirdi ama
Evet.
şöyle bir şey var yani girdiğimiz zaman ben bunu yapabilir miyim, yapamaz mıyım, e, becerim, buna fırsat kalmadan zaten dersler e, bizi tetikliyor.
hocamızın yanında.